Onlar da. Bizde.
I've been thinking far too much about Catherine recently.
Catherine?
Evet Elif. Aşık olduğum kız.
Aşık mı?
Yes, I thought you knew.
No, I didn't. In fact, I'm in love with her myself.
Boşuna çeneni yorma arkadaş. Ben onu senden daha çok seviyorum.
Yok ya, asıl ben daha çok seviyorum.
Interesting.
Ben onun için bu havada denize bile girerim.
O da bir şey mi? Ben elbiseyle girerim.
Girmeyen?
I take the situation rather as a challenge, Paul.
A challenge indeed, John. A challenge indeed.
Check, please.
Elimin peşini bırak. Ah Elif, seni çok seviyorum.
Ben daha çok seviyorum Elif.
Hayır, ben daha çok seviyorum. Ben
manyak gibi seviyorum Elif.
Ulan ya.
Dinleme bunu Elif. Sahtekar Elif. Neler oluyor?
Biz böyleyiz. Sevdik mi tam severiz. Sizin aşkınızdan ve coşkunuzdan ilham aldık. Vestel City'de tasarladık. Venüs her özelliğiyle bizden.
Türkiye bestenleniyor. Türkiye bestenleniyor.